Sen buyur Sırık. Ne oldu?
Beni çağırdınız ya az önce.
Kim? Ben mi? Ben kimseyi çağırmadım. Ayrıca seni ben ne yapayım?
Ya az önce mesaj attınız ya, bakın telefondan. Çok pardon Refik Hanım, bir yanlışlık olmuş.
Acele et, şimdi anlamıştır. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Hep kendilerini çekmişler. E-postaya falan baktın mı? Baktım, hepsine baktım ama hiçbir şey yok.
Allah'ım. Allah'ım sen telefonumu koru, bir daha onu asla yalnız bırakmayacağım. Geliyor. Kaç. Çabuk ol.
Ya Arda, seni ana sınıfına mı yazdırsak?
Al şunu.
İskender, tamam takma kafana artık. Ya Asya'nın baktığı sitede bir hata olmuştur.
Aynen kardeşim. İnternette yazan her şeye inanmayacaksın. Bu kaynaklardan şimdi has bilgiye ulaşacağız, tamam mı? Al.
Bu ne Arda? Arkadaşlar.
Ne oldu yine? Şarj kablo mu bozulmuş? Kablosuz ağ mı bulamadın ne?
Yaygara bir numara çeviriyor.
Niye, ne oldu ki?
Beni kandırarak Refik Hanım'ın odasına gönderdiler. Sonra da telefonumu kurcalamışlar.
Kurcalayamazlar. Senin telefonun parmak iziyle açılıyor. E, hayır yani bir kere senin telefonundan bir fotoğrafımı silmeye çalıştım. Beceremedim. Oradan biliyorum yani.
Açtılar mı açmadılar mı bilmiyorum ama bir şekilde kurcalamışlar. Bir iş çeviriyorlar yani. Ya benden ne istiyorlar anlamıyorum ki.
Onların derdi seninle değil. Benimle.
Bu senin okun. Ne karıştırıyor bunlar yine ya?
Galiba güçlerimi kanıtlamaya çalışıyorlar.
Hedefi devirince şüphelendiler tabii.
Benim telefonumu bir şekilde açmaya çalıştılarsa bile bir şey bulamamışlardır. Telefonumda gizli şeyleri tutacak kadar saf değilim.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Biz de onları gözleyeceğiz. Eğer hala peşimizde dolanmaya devam ediyorlarsa henüz hiçbir şey bilmiyorlar demektir.